Merhaba değerli takipçiler, ben gazeteci Bilal Özcan'ın yardımcısı Tuğçe Turap. Bugün yeni bir Hanker videosu çekmek üzere karşınızdayım. Bugünkü konularda gerçekten ilginç konular var ve merak ettiğiniz bir konu olduğunu düşünüyorum. Az önce e, o sonuçlara ulaştım. Sen Çal Kapımı dizisi bu hafta reytinglerde kaçıncı sıraya yerleşti? Düşüş mü var, yükseliş mi var? Yakında final yapabilir mi? Reyting sonuçları ne söylüyor? Hepsini bu videoda bulacaksınız değerli takipçiler. Hande Erçel'le ilgili bir detay çok konuşulmuş. Gömleği olay olmuş. Herkesin gözünden kaçan o detayı sizlerle paylaşacağım. Ve Sen Çal Kapımı dizisini dün akşam izledik. Serkan Eda'yı hatırladı mı? Hatırlayacak mı? Hatırlama numarası mı yapıyor? Senaristler ne yapmaya çalışıyor? Hepsini bu videoda bulacaksınız değerli takipçiler. Ee, başlamadan önce videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. O halde başlayalım. Öncelikle Hande Erçel'in gömleğiyle başlamak istiyorum. Neden olay olmuş? Yani bir gömlek neden bu kadar olay olur? Son zamanlarda sürekli Hande Erçel'in e, giyimiyle alakalı haberler gündeme oturuyor ve bu genellikle Hande Erçel'in çok pahalı giyindiği ve e, diğer insanların e, ne durumda olduğunu düşünmediğiyle alakalı bir sonuca varıyor. Ve ben bu konuyla ilgili sizlere daha önce de yorumlar yapmıştım. Şimdi tekrar başlamak istiyorum. Başlık şu: Hande Erçel servetini gömleğiyle konuşturdu. Sadece bir parçaya verdiği parayı görenlerin dudakları uçukladı tarzında bir e, haber başlığı atılmış. Şimdi bu insanlar zannediyor ki e, tüm kıyafetlerine Hande Erçel bir ücret ödüyor. Öncelikle şu an olay olan o mavi saten e, gömlek ücreti beş bin üç yüz elli beş T L. Ama bunu Hande Erçel bir dergi çekiminde, Mart ayı kapak oldu dergi çekiminde giydi. Yani buna Hande Erçel bir ücret ödemedi değerli takipçiler. Yani bunu insanlar ısrarla anlamak mı istemiyor? Ee, ya da farklı yerlere çekip sürekli bir Hande Erçel üzerinden prim yapmak mı istiyorlar, çözemedim. Ama Hande Erçel bu gömleğe bir ücret ödemedi. O gömleğin aksine tanıtımını yapıyor o dergi çekiminde. Ee, ünlü oyuncuya demişler takipçilerinden, çok güzelsin, iyisin, hoşsun ama ne gerek var o gömleğe o kadar para vermeye. Ben takipçilerin de bu anlamda eğer böyle düşünenler varsa dergi çekiminde, kapak olduğu dergi çekiminde sadece üzerine giyiyor ve fotoğraf çektiriyor. Bu. Yani tanıtımını yapıyor. Gidip ona bizzat para vermiyor. Ünlülerin de zaten her giydiğini e, kendi ödüyorlarmış gibi düşünmeyin. Sponsor oluyorlar genellikle. Ve gelelim Sen Çal Kapımı ile ilgili e, yeni şeylere. Bu arada Sen Çal Kapımı'nın otuz dördüncü bölüm fragmanı çıktı. Onu da az önce izledim. Sizler de izleyebilirsiniz.
Ben fragmanı Tuğçe abla beğendiniz mi derseniz aksine beğenmedim değerli takipçiler. Bence daha iyi olabilir. Artık birazcık sıkmaya başladı. Yani bana artık eskisi kadar Sen Çal Kapımı dizisi heyecan vermiyor. Bunun sebebi de tamamen senaryoyla alakalı. Güzel bitirmişler ama sürekli her şey aynı. Yani başa sarıp duruyoruz, başa sarıp duruyoruz. Herhangi bir aksiyon, herhangi bir gelişme yok maalesef. Ee, ben süreci uzatmasınlar dedikçe onlar tam tersi bir şekilde bu konuyu daha ne kadar uzatıp seyirciyi e, ekran karşısından çekebilirizin sanki e, anlaşmasını yapmış gibiler. Peki Sen Çal Kapımı dün reytinglerde kaçıncı sırada? E, beklenen ilgiyi karşıladı mı? Beklenen tepkiyi karşıladı mı? Onlara bir bakalım değerli takipçiler. Bu arada genellikle e, cumartesi günleri reyting sonuçları aynıdır. Yani her baktığımda bir ve ikiyi genellikle aynı e, gruplar paylaşıyor. Hemen bahsetmek istiyorum. Total rating sonuçları yirmi yedi Şubat'ın şöyle: bir Gönül Dağı. Genelde hep bir zaten o dizi oluyor. iki Kardeşlerim, üç Kuzey Yıldızı İlk Aşk, dört Show Ana Haber, beş Gönül Dağı'nın Özeti, altı Gülbin Tosun ile Fox Ana Haber, yedi Survivor, sekiz İbo Show, dokuz Kuzey Yıldızı İlk Aşk Özeti, on Kanal D Ana Haber. Total'e baktığımız zaman totalde geçen hafta da Sen Çal Kapımı yoktu. Bu hafta da Sen Çal Kapımı ilk onda yok değerli takipçiler. Peki geçen hafta A B grubunda altıncı olan Sen Çal Kapımı bu hafta A B grubunda kaçıncı sırada olmuş? Tekrar sayıyorum. bir Gönül Dağı, iki Gülbin Tosun ile Fox Ana Haber, üç Gönül Dağı'nın Özeti, dört Survivor, beş İbo Show, altı Kardeşlerim, yedi Sen Çal Kapımı, sekiz İngilizce bir dizi, dokuz Show Ana Haber, on Kuzey Yıldızı İlk Aşk. Şimdi baktığım zaman bu iki gruba totalde yine girememişiz. Bu iyi bir şey değil. A B grubunda altıncıydık, şimdi yediye düşmüşüz. Bu da iyi bir şey değil. Yani yavaş yavaş düşüşler başlıyor değerli takipçiler. Sizin burada yapmanız gereken bence fanlar bir araya gelerek senaryonun değişmesi konusunda bir an önce e, o şeyi yapmanız gerekiyor. Yani bir an önce bu senaryo değişmeli değerli takipçiler. Eğer hala görmek istiyorsanız. Ben çünkü Sen Çal Kapımı'nın YouTube kanalına baktığım zaman izlenmeleri gayet güzel. Yani internette bayağı izleniyor. Rakamlar da gayet güzel ama bunu televizyonda neden e, karşılayamıyorlar? Bunu düşünmeleri gerekiyor. Bu arada YouTube kanalımıza gelen sorularla devam etmek istiyorum değerli takipçiler. Bir de bir şey dikkatimi çekti. Hande Erçel ve Serenay Sarıkaya ile alakalı olarak bir YouTube videosu çekmiştim. Şu an on beş bini geçmiş, güzel bir şekilde hızlanarak devam ediyor. Onu izlemeyen varsa Hanker'e Serenay Sarıkaya şoku başlığı altında o videoyu mutlaka izleyin. Çok güzel gidiyor. Fakat bir şey dikkatimi çekti. Ben o videoyu çektikten, yükledikten birkaç saat sonra başka magazin sayfaları, YouTube kanallarında neredeyse başlığıma kadar, içeriğime kadar aynı şeyleri almışlar. Ben titiz bir şekilde araştırma yapıyorum değerli takipçiler. Titiz bir şekilde çalışıyorum. Her gün video çekiyorum. Tabii ki emeğe birazcık saygı diyorum. Emeğe birazcık saygı. E, bu kadar bizi takip ettiğinizi, bu kadar bizden içerik e, üretmeye çalıştığınızı bu kadar belli etmeyin diyorum ve özgün olmanın öneminden bahsetmek istiyorum değerli takipçiler. Dün de e, Hande Erçel ve Şeyma Subaşı ile alakalı olarak bir YouTube videosu yükledim. Farklı bir şey denemek istedim. E, Şeyma Subaşı Hande Erçel meydan okudu diye bir haber başlığı vardı ve buradan yürüdüm. Buradan yürümemdeki amaç şuydu aslında. E, Hande Erçel'in dizide giydiği kıyafeti Şeyma Subaşı bir arkadaşının e, markasına ait aynı elbiseyi giymiş ve size dedim ki Hande'ye mi daha çok yakışmış, Şeyma Subaşı'na mı daha çok yakışmış dedim. Ben Hande Erçel'e daha çok e, yakıştırdığımı belirtmiştim ama Şeyma Subaşı'nın fiziğini de e, Hande'den daha iyi bulduğumu, çünkü çok spor yaptığının altını çizmiştim. E, bakalım siz bu konuda benimle aynı fikirde misiniz? Rümeysa Korkmaz, Hande Erçel çuval giyse yakışır, bu yüzden tabii ki Hande Erçel demiş. Hande Erçel zaten biliyorsunuz yani güzelliği tescilli olan bir kadın ve gerçekten ne giyse yakışıyor. Ben e, Hande Erçel'in günlük hayatta giydiği kıyafetler fena değil ama Sen Çal Kapımı dizisindeki stilini çok beğeniyorum. Umarım o e, stilini gerçek hayata da yansıtır. Bunu da bir tekstil mühendisi olarak söylüyorum değerli takipçiler. Bu arada başlığı okuyunca kendimden geçtim. Ne oluyor Allah'ım demiş. Genellikle konuyla ilgili yapmaya çalışıyorum ama tabii ki başlıkların merak uyandırması da önemli değerli takipçiler. E, Alime Yıldırım Er tartışmaya bile kapalı. Tabii ki Hande Erçel demiş. E, Tülay Günay Sen Çal Kapımı dizisiyle alakalı bir serzenişte bulunmuş. Yazıyoruz her gün ama anlayan yok. Bıktık yani Selin'den yeter demiş. E, ben Bige Önal'ı beğeniyorum. E, babası da çok önemli bir e, isim. E, cemiyet hayatının tanınan isimlerinden biri. E, Bige Önal da bu durumdan ziyade hep kendi ayakları üzerinde durarak kendisi bir şeyler başarmaya çalışmış ki bu da çok önemli bir e, başarı diyebilirim. Ama ben Bige Önal'ın e, Sen Çal Kapımı dizisine tat katacağını düşünürken e, birazcık bana senaryodan da kaynaklı olarak olmadı. Yani Selin karakteri e, işi daha da çıkılmaz bir hale soktu bana göre. Yani gerçekten izlerken artık e, keyifle izlememeye başladım ki e, işim gereği de izlemek istiyorum. E, iki oyuncuyu da beğeniyorum ama artık bence de yeter değerli takipçiler. Tülay Hanım'a katılıyorum bu anlamda.
Ee, Burcu Demir demiş ki ben dün şöyle bir şey söylemiştim sizlere. Bana şöyle bir yorum gelmişti. Ee, Sen Çal Kapımı yaz dizisi olmasına rağmen uzun soluklu oldu. Ben de size dedim ki bunun daha farklı örnekleri de var. Mesela dedim Kiralık Aşk da yaz dizisiydi ama uzun süreli devam etti ve senaryo hiçbir zaman sıkıcı bir hale gelmedi. Aksine hep üzerine koya koya gittiler dedim. Bana burada Burcu Demir hanımefendi Kiraz Mevsimi'nde yaz dizisiyle çok kısa sürmedi, uzun sürdü demiş. Bakın bunlar çok önemli. İlla yaz dizisi üç ay sürsün diye bir şey yok tabii ki. Ama sürüyorsa da güzel bir senaryo ile devam etmeli diyorum. Bakalım ee, Go kullanıcı adı, reytingler doğru olamaz. Biz Almanya'da e, Fox T V'miz olmamasına rağmen laptop'tan, internetten, Fox Can'dan e, bin yedi yüz doksan kişi seyrediyoruz. Bizi kimse saymıyor mu? E, mutlaka etki ediyordur ama tabii şu detayı ben Bilal Bey'e soracağım. Televizyondan izlemekle e, canlı yayını internetten izlemek arasında fark var mı diye bakacağım değerli takipçiler ama olabilir diye düşünüyorum. Yani e, illa televizyonda izlemek gerekiyor olabilir. Bunu tekrar araştıracağım. E, Nihal Sapanlı genellikle tüm YouTube videolarıma yorum yapmaya çalışıyor. Bence Hande'ye yakışmış demiş. Nevin Bayat Hande'ye yakışmış demiş. Şeyma'ya yakışıyor diyen var mı onu merak ediyorum. Eee Muhammed Saban kullanıcı adı Şeyma'ya da çok yakışmış demiş. Ama Hande'ye bir tık daha fazla yakıştığının altını çizmiş. Ee, bazı olumsuz yorumlar var. Tabii ki onları geçiyorum. Bu arada Şeyma Subaşı bence güzel bir kadın ama son zamanlarda estetik yaptığı iddia ediliyor. Umarım yapmamıştır ama sanki birazcık güzelliğiyle oynamış değerli takipçiler. Yani ünlülerin şu yüzüyle oynama sorunsalı mı diyeyim, ne diyeyim artık. Ben doğru bulmuyorum. Sanki güzelliklerini daha da bozuyorlar gibi geliyor ama inatla devam ediyorlar. Ama Şeyma Subaşı stilini beğendiğim, güzel bulduğum kadınlardan biri. Genellikle bana yazdığınız şeyler bu şekilde değerli takipçiler. Umarım sorularınıza cevap verebilmişimdir. Umarım keyifli bir video olmuştur. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. İkinci video çekeceğim. Onu da mutlaka izleyin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.